Ay neyi ettik Nesrin'cim ya? Epeydir böyle toplaşmıyorduk. Kızlarımızı da yanımıza aldık.
Evet ya. Kızlarım bir arada. Onların yüzü gülsün yeter. Başka ne isterim?
Mesut'un da yüzü gülsün.
Gülsün tabii. Bak ne güzel bütün kardeşlerinle birliktesiniz. Ne mutlu bana. Yılbaşı gecesinde de hepimiz bir araya geleceğiz. Yeni yılı kutlayacağız.
Mesut bayramlıklarını giysin o zaman.
Giy, giy evladım giy. Ben de nişanlığımı giyeceğim. Ya çok komik olmaz mı Nesrin? Hatırlıyor musun ne uğraşmıştım onu yapmak için? Ne meraklıydım ayol ben.
Hatırlamam mı? Pek de gelirdi elimizden o işler.
Vallahi öyle.
Bu arada size güzel bir haberim var. Bütün dikim işlerinizi yakında benim atölyemde yapabilirsiniz.
Ne atölyesi Türkan?
Moda atölyesi anneciğim. Bir ortakla beraber yeni bir iş kurduk.
Ay Türkan'cığım ne kadar iyi olmuş. Sen küçükken de pek meraklıydın bu işlere.
Ortağın kim kızım, tanıyor muyuz? Hiç bahsetmedin bana bundan.
Daha çok taze anneciğim. Dün attık imzaları. Ama sizinle de tanıştıracağım. Zaten atölye onun kendi evi.
Bak şimdi çok merak ettim. Hadi hemen kalkalım gidelim atölyeyi de görelim. Ortağınla da bir tanışalım değil mi?
Halacığım daha makineler yeni gelecek bugün ama isterseniz yarın hep beraber gideriz. Hem atölyeyi görmüş olursunuz hem de ortamla tanışmış olursunuz.
Olur, yarın gideriz, güzel. Çok sevindim Türkan'cığım ben bu habere. Şu eve tıkılmaktan kurtuldun. Kendine anlamlı güzel bir uğraş bulmuşsun çocuğum.
Abla, gerçekten sipariş verebiliyor muyuz?
Evet.
Ben hippie elbisesi istiyorum. Dönüşte de matmazel elbisesi.
Ben kaftan istiyorum.
Ne yapacaksın ayol? Dolanacaksın mı ortada?
Giyeceğim öyle gezeceğim.
Vallahi ne istiyorsanız dikeriz. Hatta ilk müşterim de Rüçhan Hanım oldu.
Ona cadı pelerini dik. Yakışır ona.
Kızlar nerede?
Odalarındalar. Gelirler şimdi.
Babacığım, iyi gördüm seni. Yüzün gülüyor.
Tabii güler. Sizi bir arada görünce. Somer gelmeyecek mi?
Somer'in işi vardı. O yüzden gelemedi. Ben de zaten çok kalamayacağım. Yemekten sonra eve geçerim.
İyi o zaman. Gelseydi iyi olurdu ama.
Öyle de toplantısı çıkmış. Ben de ısrar edemedim babacığım.
İyi peki.
Ben ekmekleri getireyim.
Ben de senin şu ilaçlarını getireyim. Gözümüzün önünde dursun. Almayı unutuyorsun hep.
Olur.
Fatih amca gelmeyecek mi?
<laughs> Sen de alıştın değil mi o serseriye?
Çocuğu hasta ya, üzüldü Mesut.
Mesut oğlum, bunu herkesin yanında söyleme olur mu?
Olur.
Türkan, iyi misin kızım? Neyin var?
Yok bir şey anne.
Türkan, Somer öğrendi mi yoksa?
Evet öğrendi. Çok da kızdı. Yaptığımın doğru olduğuna inanıyorum ama bir taraftan da pişman oldum. Çünkü kimse beni anlamıyor. Somer'i korumaya çalışırken kötü olan ben oldum.
Hayır, hayır, hayır. Sen yanlış bir şey yapmadın. Kendini suçlama sakın. Onlar doğru davransaydı, olması gerekenleri yapsaydılar eğer, olaylar bu raddeye gelmeyecekti. Yalnız bana şunu söyle. Rüçhan senin huzurunu kaçırmıştır. Bir şey söyledi mi? Dokundu mu? Bir şey yaptı mı sana?
Yok. Yok o eskisi gibi değil artık, bana hiçbir şey yapamaz. Merak etme. Ben sadece Somer'le böyle tartıştık diye üzülüyorum.
Doğru söylüyorsun değil mi Türkan?
Annem, merak etme. Bir şey olsa ben sana söylerim. İçin rahat olsun.
Peki. Türkan, ne diyeceğim bak sana. Derya da buradayken kalsana kızım birkaç gün bizde. Ha, kardeşlerinle beraber. Sana da iyi gelir. Somer de biraz kafasını dinler hem. Ha?
Gerçekten çok güzel olurdu. Çok da ihtiyacım var ama şimdi de değil. En ufak bir problemde babasının evine gidip sığınıyor dedirtmek istemiyorum arkamdan. Ben yaptığımın arkasındayım. Onlar da zamanla beni anlayacaklar.
Haklısın kızım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.